Transferde kapışma. Fenerbahçe ve Galatasaray karşı karşıya. İsmail Kartal Bonucci görüşmesi. Galatasaray ile Fenerbahçe'nin, İspanya La Liga takımlarından Real Madrid'de forma giyen Luka Modric için harekete geçtiği iddia edildi. otuz sekiz yaşındaki yıldız sezon sonunda Real Madrid'den ayrılma kararı almıştı. Yaklaşık on iki senedir Madrid forması giyen Hırvat orta sahanın Haziran ayında sözleşmesi sona erecek. Hem Real Madrid tarafı hem de Modric, on iki senedir süren maceraya nokta koymayı istiyor. İspanyol basınında yer alan haberlerde de Real Madrid'in Luka Modric ile sözleşme yenilemeyeceği ve otuz sekiz yaşındaki futbolcuya sezon sonunda teşekkür edileceği belirtildi. Ayrıca Suudi Arabistan ve Amerika'dan teklifler alan Modric'in, futbol hayatına Avrupa'da devam etmek istediği kaydedildi. Bu noktada Galatasaray ile Fenerbahçe'nin, dünyaca ünlü yıldız için devreye girdiği öne sürüldü. Her iki takımın da menajerler aracılığıyla nabız yokladığı iddia edildi. Galatasaray ile Fenerbahçe'nin, Modric transferi için büyük çaba sarf ettiği ve yıldız oyuncuya resmi teklif hazırlığında oldukları bildirildi. Deneyimli oyuncunun ise Türkiye'yi çok sevdiği ve yakın birçok dostunun İstanbul'da yaşadığı ifade edildi. Modric'in İstanbul'da yaşamaya sıcak baktığı ve Galatasaray ile Fenerbahçe'nin ilgisinden memnun olduğu iddia edildi. Modric transferine dair somut gelişmelerin önümüzdeki günlerde netleşmesi bekleniyor. Dünyaca ünlü yıldız kısa süre içinde gideceği takıma karar verecek. Galatasaray ile Fenerbahçe'nin teklif etmeyi planladığı ücretin ise hemen hemen benzer olduğu öne sürüldü. Ki takımında yıldız oyuncuya senelik üç buçuk milyon euro civarında bir teklif yapmayı planladıkları aktarıldı. Bunun yanı sıra iki ekibin de Luka Modric'e bir artı bir yıllık kontrat önermeyi planladığı iddia edildi. Luka Modric bu sezon Real Madrid'de yirmi dokuz maça çıktı. Başarılı futbolcu bu karşılaşmalarda iki gol attı. Ayrıca altı da asist yaptı. Güncel piyasa değeri on milyon euro olan Modric, Real Madrid formasıyla sayısız kupa kazandı. bir yetmiş iki boyundaki orta saha kariyerinde Tottenham, Dinamo Zagreb, Inter Zapresic, Zrinjski Mostar ve Zadar gibi takımlarda da ter dökmüştü. Modric Hırvatistan milli takımında ise yüz yetmiş iki karşılaşmaya çıkarken yirmi dört gol kaydetti. İsmail Kartal Bonucci görüşmesi. Fenerbahçe'de teknik direktör İsmail Kartal'ın tercihlerinin eleştirilmesinin yanında son haftalarda özellikle defanstan çıkışta yapılan hatalar göze çarpıyor. Sezon başında Becao-Djiku ikilisi başarılı performanslarıyla göz doldururken, ardından yaşanan üst üste sakatlıklar stoper bölgesindeki dengeyi bozmuştu. Bu bölgedeki sorunu hemen çözmek isteyen yönetim ise, ara transfer döneminde Leonardo Bonucci ve Çağlar Söyüncü'yü alarak İsmail Kartal'ın elini güçlendirmişti. Tecrübeli çalıştırıcı da Djiku'nun Afrika Uluslar Kupası'ndan dönmesiyle bu bölgede Çağlar Djiku ikilisine şans vermeye başladı.
Ancak defanstan çıkışta yapılan hatalar göze batmaya başladı. Şans bulduğu maçlarda güven veren hamleleri ve attığı uzun toplarla kalitesini gösteren Bonucci'nin bu sorunları çözmek için geri döneceği öğrenildi. Djiku'nun kart cezası nedeniyle cumartesi günü ligde oynanacak Hatayspor mücadelesinde forma giyemeyecek. İsmail Kartal ise Bonucci ile yaptığı görüşmede hazır ol mesajını verdiği öğrenildi. Fenerbahçe'ye imza attıktan sonra ayağının tozuyla ilk maçına çıkan Bonucci, ligde dört, Türkiye Kupası'nda iki maçta iki yüz seksen dört dakika şans bulurken bir asist yapmıştı. Ligde maç başına yirmi beş pas başarısı ortalamasını tutturan İtalyan stoper, bir nokta ikide hava topu kazanma başarısına ulaştı.